Herkese merhabalar. İnanç Talaygil ben, e, bilgisayarcı. Evet, bugün elime ölü bir bilgisayar geçti. Evet, ölü bir bilgisayar arkadaşlar. Ölü olmasının nedeni aslında ilk önce power supply'ından kaynaklıydı. E, power supply'ında maalesef e, fazla tozlanmadan dolayı ve tabii ki birazcık eski olmasından dolayı e, bilgisayarı çalıştırmaya başladığım andan itibaren e, içinden sesler gelmeye başlamıştı. İlk önce onun bir temizliğini yaptım. Ve onun temizliğini yaptıktan sonra işte yavaş yavaş slotların temizliğine girmeye başladım. Yalnız slotların temizliğinde arkadaşlar şöyle bir sorun meydana geldi. E, zaten daha evvelden de o sorun varmış. E, iki tane görüyorsunuz burada e, slot var. Bu, bu slotlar RAM slotları. Ve RAM slotlarının bir tanesi bozuk. Bir tanesi bozuk olduğu için ne yaptıysam ne ettiysem onu bir türlü aktive edemedim. Ama ikinci RAM slotundan e, verim alabildim. Ona bir tane RAM takıp konuyu kapattım arkadaşlar. Makinemiz e, bunun sayesinde e, çalışmaya başladı. Ve bununla beraber tabii ki bir sıkıntımız da tabii ki hemen şurada görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar e, hard disk e, portu var. Onun e, maalesef e, bir tanesi e, bozuktu, kırılmıştı ve maalesef ben de onu e, çıkartmak zorunda kaldım. Hemen şurada zaten yeri göründüğü gibi. Ve aynı zamanda eski bir bilgisayar olduğu için arkadaşlar mekanik bir hard diske sahipti. Mekanik hard diskinde de sorunlar vardı. Maalesef bilgisayarı açmakta bayağı problem çıkartıyordu bana. Neyse bir şekilde bu bilgisayar hard diskiyle tabii düzeltmeyi başardık. Ve şimdi arkadaşlar ben bu bilgisayarı tabii ki Windows on yükledim. <laughs> Ama gerçekten de açılış hızı bayağı iyi. Onu da size tabii ki belirtiyorum. Hatta şöyle bir bakalım. Hadi bakalım. Görüntümüz gelsin. Evet, görüntü geliyor. Ve farkındaysanız bir Windows ona göre bayağı hızlı açılıyor. Sanki içinde S S D varmış gibi arkadaşlar. E, o hızla hemen görüntüyü verdi. Ve gerçekten de yani bayağı e, hızlı bir bilgisayar meydana getirmiş olduk arkadaşlar. Yapmış olduğumuz bazı eklentiler tabii ki bu gerçekleşti. Benden bu kadar. Eğer bilgisayarınızla alakalı bir sorun yaşıyorsanız şayet bana ulaşabiliyorsunuz. sıfır beş otuz altı altı yüz doksan altı elli dokuz seksen sıfır beş otuz altı altı yüz doksan altı elli dokuz seksenden bana ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım.